Şu hale bak. Şu kıyafetlerim üstümdekilere bak. Resmen dımdızlak attılar bizi sokağa.
Melda, çözeceğim ben. Bizi böyle bırakır mıyım? Saçmalama.
Sen şu ana kadar neyi çözdün de bunu çözeceksin Serhan? He? Koskoca kara aslanların oğlu ve gelini ucuz bir otel odasına sığındı. Sen bunu bile çözemiyorsun. Neyi çözeceğim diyorsun bana? Şuraya bak ya. Ya şuraya bak ya. Deniz manzarasını geçtim, normal bir manzarası bile yok. Resmen inşaata bakıyor. Şu düştüğümüz hale bak, sen bir de geçmişsin karşıma çözeceğim diyorsun. Nasıl çözeceksin sen?
Ne diyorsun Melda ya? Ne inşaatı, ne manzarası, ne anlatıyorsun sen? Asıl düşen benim. Abimin gözünden düştüm, annemin gözünden düştüm. Ya ben senin yüzünden kendi ailemi dolandırdım Melda. Sen ne diyorsun ya?
Benim yüzümden mi?
Evet, senin yüzünden.
Sen benim yüzümden mi dolandırdın aileni? Ben mi dedim ya sana? Ben mi dedim sana git kumar oyna el aleme borç tak diye?
Yok, sen sadece git abini dolandır dedin.
Kendi keyfimden mi dedim Serhan? Ya öldürecekler beni dedin. Öyle geldin kapıma, ne yapsaydım? Ama sen nankörsün işte. Yardım etmeye çalışırken ben hem bu hale düşüyorum hem de bütün suçlu ben oluyorum. Öyle mi?
Bir hale düştüğün falan yok Melda. Ayrıca bu oda senin geldiğin yeri düşününce burası saray be.
Keşke bıraksaydım da öldürselerdi seni, biliyor musun?
Parayı teslim edemediğim için yakında o da olur. Sen de rahatlarsın, ben de Melda.
Allah kahretsin seni Serhan. Allah kahretsin seni.
Sen kimin evinden kimi kovuyorsun ya? Bu evde senin olduğu kadar benim de hakkım var. Öyle değil mi anne? Anne? Bir şey söylesene. Hayatında bir kez olsun benim de senin oğlun olduğumu göster. Anne.
Çıkarın bunları Sait.
Nehir Allah aşkına bir şey yapın.
Hadi oğlum hadi.
Nehir.
Hadi.
Allah kahretsin sizi.
Allah kahretsin sizi!
Melda.
Allah kahretsin sizi!
Melda tamam tamam gidelim hadi.
Allah kahretsin sizi!
Gidelim gidelim tamam.
Allah kahretsin! Dokunma! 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 Lan uzak dur benden!
Bir gidelim, düzelteceğim her şeyi. Söz.
Uzak dur! Uzak dur!